Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer videoda daha beraberiz. Bugün Minecraft Pocket Edition serimize devam ediyoruz. Survival serimize.
Bugün
Abi koyunları unuttuk.
tamam abi, onları sonra bak abi, sen bu arada evi falan yağmala, tamam mı?
<laughs>
Evi yağmalama, o ev dursun.
Abi bırak, boş ver artık ya.
Aynen abi, evi yağmalama, sen de gel abi benle.
Aynen. Şunu yapayım da.
Zaten yağmalanacak bir yer kalmadı. Geliriz sonra tekrar ya.
Oğlum aynen ya. Aynen.
Hadi gel abi.
Bir dakika. Ben şunları tahtaya çevireyim de. Oğlum bende manyak bir şey oldu ha.
Abi tahtaya neden çeviriyorsun onları?
Abi o zaman çok yer kaplar odunlarla tahtalar birlikte. Mantıklı ol. Abi bak ben elimde olan şeyleri anlatayım. 64, bak bir dakika abi anlatmak istiyorum.
Tamam gerek yok tamam. Hadi.
3 tane 64 tahta ve 10 tane tahta. Tam 3 tane 4 tane, bir dakika. 4 tane 64 taş ve 52 tane taş. Falan filan kömür falan filan.
Lan?
Oğlum ben bayağı top.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Ben ölü bitkiyi kazdım. Sıçık çıktı bak.
Ana! Lan ben, neyle kazdın? Bir dakika.
Normal kazmayla kazdım.
Ben de ana! Ben de bir şey çıkmadı lan.
Kürekle kazınca olmuyor.
Abi ben kazınca niye bir şey olmadı anlamadım.
Var ya Ayberk, ben yemek yiyorum gidiyorum. Sen de abi deponu doldur, tamam mı?
Aynen abi bir dakika.
Boş yer kalmasın.
53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64.
Abi tamam o kadarını yapma, tamam hemen.
Tamam.
Tamam.
Bir de şöyle şunu da alayım da bari.
Odunları, yatakları al.
Oha! Ha kömür. Ana! Lan çukura düştüm.
Oğlum.
<laughs> Ay ben nasıl çukuruna? Çukura düşüyorum. Öf. O, çukur ne lan hakikaten?
Hayır.
Allah'ım ya.
<laughs> Zombiler yapmış.
Lan sen yaptın tabii, ne sanıyorsun? O benim abim yerim dolmak üzere ha.
Oğlum. Var ya benimki doldu bile. Dur ben şu sticklerimi yok. Bir iki tane olanları falan bırakıyorum.
Oğlum ev yağmalanlar istediğimiz yerden girebiliriz.
Var ya alıyorum şunu. Bir de şey başka yatakları alacağım bir de o kadar.
Lan.
Kırıldı, ne kırıldı? Allah. <laughs>
<laughs> Oğlum ben yaptım bile bile lan.
Neredesin oğlum?
Buradayım abi.
Neredesin oğlum sen?
Buradayım abi.
Ha buradasın değil mi?
Aynen ben şöyle alıp kendi yatağımı da alayım. Zaten bir sürü merdiven var abi.
Ben aldım abi yatağı. Ya da abi yatağı ayrı ayrı taşımayalım.
Lan çekil!
Yer kaplar. Hadi hadi. Yattı mıydık biz akşam? Oo, o zaman hızlı olalım.
Evet.
Al abi.
Abi ilk yattığımız yerden doğmuyor muyduk biz hiç?
Şşt. Tamam hadi gel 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 al.
Abi
Abi al şunları. Bak yolda öleceğiz. Al abi yatağı.
lan.
Abi yatağı farklı farklı taşımayalım, yer olur.
Tamam.
Tamam.
Abi tamam benim yerim dolmak üzere.
Hadi gel gidelim.
Abi şu buğdayları alalım.
Ha dur. Bende boş yer var.
Abi buğdayları alalım ama ya.
Bende boş yer var.
Abi chest'i al bir tane kırıp bir tane chest al abi.
Yok ben 40 tane şey aldım.
Lan.
Odun. Ya dur.
Oğlum bir dakika bir dur.
Başka odun varsa alıyorum. Almıyor lan.
Lan oğlum ne oldu?
Oğlum al şu itemlerin bazılarını.
Oğlum bazılarını abi bu kadar alabiliyorum anca.
Alamadın mı hiç?
Alamadım iyi. Sadece bu kadar aldım. Ben gidiyorum Ayberk, hadi gel.
Ana. Tamam abi, eşyalar bunun burada dökülürse ne yapacağız?
Ne?
Şu chest'e koyayım ben bazılarını.
Dökülmez dökülmez.
Abi hayır, gider gider. Gitmiyor mu abi, gidiyor.
Gidiyor değil mi?
Aynen gidiyor. Şunları koyayım da bazılarını.
Ana biri gitti.
Tamam abi, şunlar da artık gitsin ya, ne yapalım.
Ya yok abi, içinde enchantlı şey falan var.
Enchantlı kas var, doğru lan.
Tabii canım.
Barut da var.
<laughs> Barutlar falan önemli.
Abi şu 8 tane taş çıkarayım da. Oha.
Oğlum ne oldu? Bir sürü şey geldi bana.
Bana da.
Oğlum ne oldu lan?
Abi artık şunları da bırakalım ya. Deri pantolon bir şey yaramaz.
Tamam doldu benim her yer. Hadi gidiyoruz.
Benim de dolu lan.
Lan oğlum hadi.
Aa, deri sende mi deriler?
Evet 13 tane. Hadi gel gidiyoruz.
Tamam çok güzel. Ne taraftandı ya? Dümdüz gitmiştik.
Abi dümdüz gidiyorsun. Bak Ayberk dur bekle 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 bekle.
Tamam.
Dur bak şu tarafa doğru biraz.
Belli. Ne?
Şu tarafa doğru. Benim gittiğim yöne doğru.
Tamam sen git. Abi Apple yemek zorunda kalırım lan.
Abi sen gelsene. Abi yeme yapalım. Bende yemek var.
Ha tamam abi, sende var mı?
Bir tane yiyeyim atayım sana.
No, etler benim de zaten. Abi akşam oluyor ama.
Al abi etleri.
Aa olmuyormuş, tamam.
Hadi gidiyor. Al etleri. <laughs> Abi
Abi al şu topu. Oğlum bırak bırak. At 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 at. Ben de sana topu atayım.
envanterim dolu. At lan tavuğu. Al abi.
Ya Ali Mert.
Noel pazarı oldu. Tek tavuk varmış. Sen beni kandırdın gel. Akasya şu tarafta.
Aynen abi, şu tarafta doğru. Oğlum köy o kadar uzak değil ama ha.
Hakikaten bayağı yakınlarmış. Şansımıza var ya. Oha! Abi ne olmuş burada?
Ne olmuş?
Efsane efsane.
Efsane olmuş sana. Neyse abi boşver, bizde bir sürü taş var.
Abi ne oldu lan? Göçü abi.
<laughs>
Abi ne oldu? Göçerttim köyü.
Lan ne köyü, mağara.
Madeni.
Maden işte, mağara aynı şey. Aha abi deniz.
Beni bekle. Ha Deniz o zaman yakınız. Yuhuu. Köye dönerken
Oğlum sende ses az mı çıkıyor? Abi köy şurada, aynen köy şurada. Bir dakika, o farklı bir köy mü, bana mı öyle geliyor?
aynen orada bir yerde. Yo aynı köy.
Emin misin abi?
Eminim.
O zaman ben chest'e bakacağım oradaki ya. Kapı varsa zaten tamam da.
Ha, büyük ihtimalle orası. Yani tabii. Sonradan sonra bana hava atma. Yoksa üzülürüm.
Ben sen.
Burada değil mi? Bak ekinleri falan almışız.
Aynen abi. Tamam bura.
Ekinlerden anlarsın. Zaten burada köylüler de fazla. Tamam.
Oğlum şuraya chest'e koyalım abi bari.
Aynen abi buraya kendimiz bir chest yap koy.
Bende chest var bir tane. Heh tamam.
Geniş chest.
Abi bir sürü koy her şeyi. Her şeyi koy.
Abi burası bizim chest odamız.
Aynen chest evimiz olsun. De evi bağlı yapalım abi bir yerle.
Ha hayır hayır bağlı yapmayalım. Şey yapalım.
Alttan koridor mu?
Hayır hayır. Ha evet öyle yapalım.
Tamam ben koyuyorum vallahi bir sürü şey.
Ya da bu odaya üstüne falan şey koyalım. Bu odada asıl stickler olsun. Yatakları da koysan bir yere. Koyma buraya yatakları. Dur ben gıcı attım buraya.
Ben abi aldım kendi yatağı.
Tamam ben de alayım yatağımı ya. Abi ben bayağı şey bırakıyorum ha.
Abi ben de bıraktım. Elime geleni bıraktım.
Aynen. Demir şeyle şey yapmak zorundayız, savaşmak. Abi demir kask varmış ha sende. Ha bende de var.
Arkadaşlar yani o kadar yani.
Oğlum senin kaskın var değil mi? Aynen doğru. Demir kask daha iyi ama ha.
Aman abi ben.
Enchantlı olsa bile senin kaskın. O bende bayağı bir şeyler var lan.
Yok ya. Tamam abi ben zırhları falan da.
Abi ben yayı illaki taşıyacağım abi.
Ha benim zırhlar var abi, hadi gel.
Oğlum chest'i bitirdik lan. 2 tane boşluk kaldı.
Nasıl lan? Abi şu meşaleyi kır, başka yere koy. Kır abi şu meşaleyi.
Abi akşam mı oldu bana öyle Lan!
Abi akşam oldu. Kır abi meşaleyi. Kır meşaleyi.
Şuradaki.
Ha kır oradaki meşaleyi. Başka bir yere, şuraya koy.
Nereye?
Şöyle şuraya.
Tamam.
Şuraya şuraya şuraya.
Nereye?
Şuraya şuraya.
Gel.
Ha tamam. Şimdi Ayberk.
Ha.
Crafting yapalım.
Ha bende crafting var.
Koy abi şuraya.
Bir dakika. Farklı bir şekilde koyacağım.
Nereye koyarsan koy. Sen tepeye koy, tepeye.
Hayır abi şuraya koydum.
Nereye lan? Ha iyi fikir.
Lan ya. Abi orayı da şöyle şuraya kazacağım abi.
Tamam ben ne yapacağım? Fırın. Sende vardı. Koymuşsundur. Sonra ne yapacaktık?
Hadi açık lan.
Ne yapacaktık biz bu crafting'de? Ne oluyor lan bizim kapıya?
Ne bileyim ben de bloklar açık. Ne oluyor lan?
Oğlum kapı seslerine bak. Ha dur dur.
Köylüler şey.
Tamam.
Abi orada bir tane daha chest bıraktık ya biz köyde. Oradaki chest'i de şuraya koyarız da.
Ben abi iki chest yapıyorum.
Tamam abi yap.
Burası çünkü depo ya.
Aynen depo.
Bir tane de fırın var.
Ana.
Fırın var mı bizde?
Kazma. Ha?
Fırın.
Var abi.
Şöyle şuraya şunu.
Bize bayağı var oğlum, ne diyorsun?
Ha bir tane daha, bir tane varmış şurada, tamam. Al abi eline şunu. Koy. Ne oluyor abi, bir şeyler kırılıyor ya. Heh.
Ben kırdım abi.
İşte güzel fikir değil mi?
Aynen abi çok güzel bir fikir hem de. Oo bayağı güzel yapmışsın.
Şöyle şurada taşları yontabiliyorsun.
Bir dakika şu fırın mı?
Ne? Fırın ha, şu fırın.
Ha aynen tamam.
O fırın değil.
Şu.
Tamam abi şimdi şuraları da kazalım.
Evet.
Buralar şeyle kazılıyor. Kazmayla. Ha koridor yapalım değil mi aşağı?
Aynen. Aynen. De buralar.
Ay altını kaz abi, altını kaz.
Tamam abi.
Şurayı kaz. Ben kazdım, ben kazdım.
Tamam abi.
Meşale varsa meşaleyi koy.
Var abi bende 13 tane. Çekil.
Ver abi biraz sen tamam koy sen. Koy oraya koy. Ha tamam. Böyle derinde olsun.
Abi şu kapıyı ben şu kapıyı kapatacağım lan.
Allah ne oluyor lan? Abi burası açık.
Yok var mı sende?
Var. Sandstone. O zaman abi merdiven var mı? Merdiven varsa sana.
Tamam abi. Chest'te vardır.
Chest'te var mı merdiven?
Vardır. Abi bizdeki chest açılmıyor. Fırın falan olduğu için.
Hadi be. Fikri güzeldi de.
Lan.
Abi ne oluyor lan?
Oha.
Abi orada da bir şey var.
Hadi gittik oğlum. Lan abi ev gitti. Yürü git, yürü git. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Allah. Abi ben koyduydum onu oraya.
Bırak abi, ben kazarım.
Allah korktum abi.
Lan. Heh tamam güzel.
Şurada fırın da varmış.
Abi şuraya koymuştum sana.
Abi fırınlar varmış abi dışarıda.
Aynen.
Dışarıda fırın var.
De biz oraya nasıl yetişelim işte. Olay bu.
Abi sen elinde şu hani vardı ya.
He tamam.
Değişik şey.
Tamam.
Böyle taşları yontuyordu. At onu bana. Ya da dışarı koy abi.
Niye abi?
Koy abi şöyle şuraya. Koy.
Beni koru.
Bak zıpladığım yere koy. Koy abi.
Çekil.
Tamam. Çok güzel.
Çekil abi.
Gel şimdi. Biraz böyle buraya gidiyoruz. Meşale var mıydı?
Ha? Var abi.
Şey var mıydı?
10 dakika olmuş ha. Evet arkadaşlar çok güzel devam ediyoruz. 6. bölüm herhalde abi bu.
Kaç geçen? Kaç bölüm bilmiyoruz.
Aynen bizim de kafamız karışık. Abi çok kazma lan öyle.
Ya merdiven var mı sende abi? Söylesene.
Var abi.
Tamam o zaman merdiven.
Chest'ten alayım ben.
Kaç merdiven var?
Ya bayağı var herhalde.
Bak bakalım.
Bir dakika merdivenler nerede lan? Ha 13 tane çok iyi.
13. Ver bana abi onları.
Lan.
Ver abi bana onları.
Ya abi ben yaparım sorun değil.
Tamam. O zaman aşağı doğru kazalım biz.
Anne abi sen kaz biraz. Tamam abi dur şimdi.
Koy abi. At da oraya koy.
Sakın inme.
Tamam hemen.
Bak şimdi de inme, şimdi de inme.
Tamam.
Kazayım ben şurayı.
Kaz abi aşağı doğru. Ben bu arada
Lan. Oğlum açılıyor ha şura.
ben bu arada yataklarımızı koyayım. Nereye koyarsak artık.
Aynen abi.
Ama pardon.
Oğlum.
He yataklarımızı da aşağı koyalım. Aman.
Abi maden varmış şurada Allah.
Ne?
Anne. Abi maden varmış şurada.
Oo, efsane. Kapat abi burayı. Başka bir yere yapacağız.
Aynen merdivenleri alsın.
Lan oğlum.
Ya bana ne abi?
Ben de kafamı buluyorsun sen.
Evet kafa buyan var mı lan? Ezik. Abi biz yatağı nereye koyacağız peki?
Lan oğlum. Ben abi, bende var bir tane. Koyarız biz. Sen dert etme onu. Abi bir yerde canavar spawnlanacak ama nerede? Ben koyuyorum abi yatağımı.
Ben koydum vallahi geceler.
Ben de koydum. İyi geceler.
Lan yanıma atma. Tamam ben ters için bari.
Abi.
Lan.
Lan oğlum. Oğlum bak.
Lan.
Ya iyi yatıyor. Abi ne yaptın?
He.
Lan oğlum.
Ya yatağımı bıraksana lan.
Oğlum yatağım bende değil. Ya bende değil.
Bende lan. Ya bende de değil. Sen de işte.
Bir bakar mısın benim elimdekilere?
Ya abi nasıl değil lan?
Yatağın yok ki.
Ha şurada.
Ya o <laughs> oraya kadar fışkırıyor. Tamam hadi.
Yürü git şimdi. Tamam abi çok güzel.
Evet, ikimiz çok tipsiz bir yerde yattık arkadaşlar.
Evet ama daha evi hazırladık. Evet arkadaşlar 2 dakikacık ne kalmış?
Tamam. O zaman ben surların sınırlarını çekeyim.
Ay ben de çekeyim lan blokları alıp.
Abi sen bu arada köye git. Tamam mı?
Niye?
Köyden malzemeleri falan getirelim.
Tamam abi de şey.
Ben bu arada surların sınırlarını çekeceğim. Ha, yeri falan toprakla kaplayacağım bir de. Abi kaç 64'lük şeyimiz var.
Aynen taşları kullanma.
Ne? Biraz kullanacağım.
Evet arkadaşlar arkadaşımın telefonun şarjı bitiyor herhalde.
Aynen. Ben var ya sınırları çekiyorum.
Evet bekle ben de yardım edeyim.
Bir kapı da yapacağım.
Oğlum bende manyak odun var he.
Şimdi bak abi, gözetleme kulesi olsun diye şuradan başlatıyorum.
Abi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tanesi. Abi bende 6 tane 64'lük tahta var lan.
Ay bak üçersin. Üçer mi? İki.
Abi gene köyler sevişiyor.
Ne?
Kalp çıktı. Ana.
Ne yapıyor?
Kalp çıkıyor lan gene.
Köylüler ne yapıyor?
Kalp çıkıyor abi. Bu inanılmaz. Falan filan. Abi çocuk çıkmadı lan. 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 Neyse abi. 14 yarım saat falan filan olunca. Abi geliyorum. Bir dakika taşları kullanma.
Ne?
Abi odun var bende. Bir tahta var bir sürü bende.
Abi taşları kullanalım. Zaten ikili ikili yapıyoruz ya. Çok sıkıntı olmaz.
Tamam çekil. Abi sen öyle minik minik koy. Ben de şöyle yapayım.
Ben abi sınırları belirliyorum, tamam mı? Şöyle şurada dönüyoruz biraz.
Hani abi.
Tahtayla ya Allah.
Bende bir sürü şey var ya, sorun değil.
Abi kaktüsler falan var ya. Bahçe falan. Abi madene düştüm.
Ben orada maden yok ki.
Maden varmış burada.
Abi blok koymaya devam etsene.
Nasıl devam edeyim?
Niye abi, edemez misin?
Ederim de.
<laughs>
Bak sen benim sınırlarım doğru gel, tamam. Abi ben 64'lüğü bitirdim abi burada.
Abi.
Tamam şuradan. Evet abi bir yoldan geçeceğiz.
Çekil çekil.
Sende taş varsa sevinirim.
Bende taş yok abi.
Abi ben taşları falan odunları getiriyorum buraya.
Neyse arkadaşlar, bugün video bu kadar. İyi günler, oyunlar, hayatta başarılar.
Değil mi? Bu arkadaş.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve lütfen ama lütfen beğenin.